Ki bir haftada çoluk çocukla gezin. Öbür türlü ne yaparlar? Her hafta ders, her hafta ders. Kazan kaldırırlar, Yeniçeri isyanı çıkarırlar evden. Sizi de düşünüyorum esas. İş zora binerse ben varım derim ha. Yine siz gelemezsiniz bu sefer. Onun için böyle paylı hareket edelim birbirimize efendim iyi davranarak. Yani işimizi rahatlatarak. Şimdi en ümitli ayet. Anladınız? Bundan dolayıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan razı olduğu olacağı kadar mükafat alacaktır. Şimdi Kur'an'da en ümitli ayet. Yani çok var. Çok var. Onun için ayetleri burada sıralamış. Yani korku ayetleri var. Bazı alimler mesela diyorlar ki bana göre en ümitli ayet şudur. Bazısı diyor ki mesela şu ayet acayip. En ümitli ayet. Ve hel nucazi illel kefur. Biz çok büyük azgın gavur olandan başkasına ceza vermeyiz. Burada şimdi yani hep cezadan yırttık gibi bir durum var yani. Gavur değiliz ki. Hele bir de azgın gavur hiç değiliz. Yani böyle bir ayetler de var mesela. İnna kad uhiye ileyna ennel azâbe alâ men kezzebe ve tevellâ. Bize vahyoldu ki diyor Musa ve Harun aleyhisselam Taha suresinde azaplar ancak yalanlayanlaradır. Biz yalanlıyor muyuz? Yani buralardan sanki hiç azap yok gibi bir çıkaranlar var yani. Çıkarabiliyor yani. Evet. O ya ibadiyellezine esrafu alâ enfusihim lâ teknatû min rahmetillah. Kendi aleyhlerine zulüm işleyen, bütün günahları yapan kullarım, yine de benim kullarım. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin falan. Şimdi bu ayetlerde bir de en korkunç ayet. Bu en korkutucu ayet. Korkutucu mesela. Yuhaddirukumullahu nefs. Allah sizi zatından sakındırıyor. Çok acayip heybet varmış. Senefruhu lekum eyyühessekalan. Ey insanlar ve cinler! Yakında size bütün işleri bırakıp size yöneleceğiz. Acayip. Hani Allah zaten öbür işi yaparken bundan meşgul olmaz ama sırf sizle uğraşacağım diyor mesela. Yani böyle ayetler var Rahman suresinde. Feyne tezebun, Küvvirat suresinde. Nereye gidiyorsunuz? Beni bıraktınız mesela. Böyle bir sistemler var. İnne batşa rabbike leşedid. Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir ha. Hazreti Ömer falan bunları duyduğu zaman attan düşüyor, bayılıyordu yani. Bu ayetler böyle ayetler. Mesela İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki en korkutucu ayet şudur. Hakikaten İmam-ı Azam'ın görüşü çok acayip. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Ey günahkarlar, faiz yiyenler, özellikle ayet faizden sonra geliyor. Kafirler için hazırlanmış olan azaptan sakının. Ateşi kafirler için hazırladım, siz de sakının ha, sizi de sokarım ha. Bu İmam-ı Azam'ın anladığı. Çünkü cehennem kafirler için hazırlandı ama siz de girmeyin ona.
Böyle ayetler var. Fakat bütün bu ayetler tespit edilmiş. Kur'an-ı Kerim'de ben şimdi tek tek hepsini okuyamayacağım. Vakit tahammül etmeyebilir. Ama korku hususundaki en kuvvetli ayetler toplanmış. Kaç çıktı? 7. Ümit verici olan ayetler cem edilmiş, müfessirler toplamış, müçtehitler kaç çıkmış? 10. Yine ne çıktı? Sebekat rahmeti gadabi, rahmetim gazabımı geçti. Ya kurtulacağız inşallah. Ya. Ne günah yaparsan tevbe kapısı açık. Allah kulunu reddeder mi? Ya anam baban reddeder, Allah reddetmez ya. Bak şimdi, Allah kulunu anasından babasından çok acır. Efendi Hazretleri'nin çok sözüdür bu. Bunu çok ispat sadedinde beyanları da var. Doğru mu? Doğru. Benim bildiğim bir hacı amca vardı. Öldü, Allah rahmet eylesin. Çocuğu biraz eşkıya oldu. Gidiyor evin halılarını çalıyor. Adam da o zaman kimsede halı yok. 30-35 sene yani. 35 senelik iş. Bünyan halısı o zaman meşhur yani. Şimdi pek bünyan halısı pek kalmadı. Belki o kadar pahalıydı. O zaman çok pahalıydı. Evinde bünyan halısı var, adam çok zengin yani. Kayseri mi bünyan? Adamın o halılarını çalıyor. Adam ömreye gidemiyor, hacca gidemiyor, eve gözcüler koyuyor. Çocuk çalıyor, çalıyor, satıyor. Bu da bunu bir reddetti. Ondan sonra ya çocuk tevbe etti, pişman oldu, şunu yaptı, bunu yaptı. Anasıyla gizli görüşüyor, yalvarıyor, diyor. Asla kabul etmedi bir daha. Ölene kadar çocuğu eline bile dokundurmadı mesela. Şimdi Allah böyle yapar mı? Adam ne hırsızlıklar yapıyor, ne arsızlıklar, ne zinalar, ne şeyler. Tevbe etse Rabbim efendi ne buyuruyor? Neredesin ya diyor, seni bekliyorum diyor ya. Lallahu efrahu bi tevbeti abdil mu'min mined-dallil vacid ve minel akimil valid. 30 sene, 40 sene kısır olup doğuramadığı için kocam beni boşayacak diye korkan kadın birden hamile kalsa ne kadar sevinir? Günahkar bir kul tevbe etse Allah daha çok sevinir. Yitiğini bulan, çok önemli bir yitiği var. Dünya ahireti ona bağlı diyelim, bir önemli bir meseleyi kaybetti. Bulsa ne kadar sevinir? Allah tevbe edene ondan daha çok sevinir. Ama anası çocuğu reddediyor. Anası alıyor çocuğu bidona atıyor. Caminin kapısına bırakıyor. Babası reddediyor, bir daha da tevbe de etse kabul etmiyor. Ben böylelerini çok rastladım. Ama o Allah ki Celle Celaluhu. Ne günah yaparsak yapalım ya. 90 sene Allah'ın oğlu var, kızı var diyen Hristiyan gelsin, şimdi iman etsin, anadan doğmuş gibi onu tertemiz ediyor Allah'ım ya. Ya böyle bir Allah ile geçinilmez mi ya? Ba keriman kâriha düşvar nist. İyilerle hiçbir işte zorluk olmaz. Ya ekramul ekremin, iyilerin en iyisi olan Allah ile güçlük olur mu? Onun için ümitsiz olmayalım inşallah. Evet. El hamisü, beşinci burada ikram çıktı. Ne?